Merhaba arkadaşlar. Ee, yine unuttum adını. Yakışıklı Creeper'ın vloguna hoş geldiniz. Bugün size bir şey tanıtacağım. Beni eskilerden tanımak isterseniz benim hesabım eskiden Mavi Slime'dı. Şimdi buna geçelim. İşte L G. Durun şurada. L G G iki mini. Gördüğünüz gibi telefon şeyleri burada. Bakalım şuradan. Bluetooth. Bluetooth nerede? Bluetooth. Wi-Fi. Bir Discover ve bunu bilmiyorum valla. Şimdi şuna bakalım. Hmm. Buraya geç, okuyamadım. Dur, içeriklerine baksak. Hmm. üç üç gigabayt hep geliyor. İşte içini açalım. Biz açtım da bunu ben önceden açmıştım. Ben telefonun telefonu yerleştirdim ben. Telefon işte. Bunu ilk önce atalım. İçindeki zımbırtılara bakalım. Oo, çık. Çık. Ben çık Allah'ım dedim. Heh. İlk önce içinde şey var. Aa. Kullanım kılavuzu. Hmm, geç işte. Siktir. Şimdi şey, kulaklık koymayı unutmuşum için üzgünüm. Siz kulaklığı tahmin ediverin. Şeyci, işlemci, şarj eden alet yani. Anladınız. Bir de içinde şey var. Şey, adaptör. Adaptör. L G. Görebiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz ama şurada L G yazıyor. Kısaca ben şuna şifre taktım. Göstereyim sizlere. Yok, size göstermeyeyim de. Ayıp olur. yirmi dokuz on iki. Söyledim ama yanlış. İşte bu ne ya? Yanlış. Heh. Uygulamalar. Bir, bir beş dakika Cyber Surf oynayayım bakalım. Telefon nasıl? Bir on beş dakika yok. Bir on dakika Cyber Surf oynasam. Tamam. Cyber Surf varsa.
Tamam. Kamera özelliklerine bakalım. Bildiğiniz işte kamera. Kamera. Facebook'a girelim bakalım. Facebook'ta nasıl çalışıyor? Facebook'ta. Nerede? Dur ben Facebook. Facebook burada. İşte gördüğünüz gibi fotoğraflar var. Ne olacak ha? Sa- Video gelen günleri söyleyeyim. Perşembe günleri video geliyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma, Cumartesi, Pazar. Beş gün. Pazartesi, Salı yok. O, o günler çok teslim oluyor. Kısaca böyle, tamam. Bakalım çalışıyor mu şu? Zımpırtı gibi çalışıyor mu? Çalış. Şurada priz. Heh, şurada priz var ki. Zımbırtıyı bağlayalım şuraya. Zımbırtı mıdır nedir işte. Bozacağız amına koy. Takalım. Lan gir. Al gir lan gir. Dur bir dakika girse. Büyük mü geldi? Hadi. Amına kodum gir lan şu. Amına kodum girsene. Lan gir. Girmiyor evet. Dur. Yani bu çalışıyor zımbırtı. Çalışıyor yani. Çalışıyor lan cezası. Şimdi tamam. Kutuya koyalım şunları. Kutuya koyalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Geldim. At. Şarj aletini kullanacağım ben şimdi. Bak yarın video gelecek. Onu unutmayın. Seri olacak.
Seri olacak. Anladınız? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videodan ben bundan bu kadar. Benim videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Daha bugün kurdum şeyi. Bugün yirmi sekiz Mart hayır, Mart iki bin on beş. Bugün kurdum. Yani lütfen abone olun benim kanalıma. Sonra da bir sürprizim var size. Ama sürpriz. Sürpriz. Şey, bu yorumun, bu videonun altına hangi şeyleri, hangi telefonları falan tanıtım dediniz. Ama sonra da şey, sizin şeyiniz Murat abi G F şey izliyorsa bunu, e, abi Antalya'da oturuyor herhalde. Onunla birlikte video çekmeyi çok isterim. Lütfen bu videoyu izlerse Murat abim, onunla video çekeriz. Ben de Antalya'da yaşıyorum. Siz hangi ülke, şeylerde, şehirlerde yaşıyorsunuz onu söyleyin. Ben de sizin yanınıza gelip video çekeyim. Ya da siz bize gelin yani. Fark etmez. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.